Evet sevgili seyirciler, bugün 6 Ağustos 2020 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Misafirim Mehmet Alperen Bey. Mehmet Bey takipçiler dedi ki işte Mehmet Bey'le bir buluşma gerçekleştirin, bir sohbet olsun dediler. Biz de iki bölümlük bir şey yaptık, söyleşi yaptık, röportaj yaptık. İşte birinci bölüm Kemalizm konusuydu. İkincisinde metafizik, işte istihbaratta metafizik nasıl kullanılır veya işte cinlerin dünyasıydı. Onları konuştuk. Bir iki cümle sizden alalım bu tanıtım için. İki bölümü izlesinler seyircilerimiz. Buyurun Mehmet Bey.
Şimdi değerli arkadaşlara benim söyleyeceğim şudur. Gerek tarihi konularda olsun, özellikle son 100 yıl, 120, 130 yıl mı diyelim işte böyle 1910'lardan sonraki süreçte iyi araştıralım, iyi okuyalım. Anlatabiliyor muyum? Yani slogan sözlerle, kulaktan dolma sözlerle, Ahmet dedi diye, Mehmet dedi diye değil. Kendimiz araştıralım. Yoksa o konuda hiç konuşmayalım. Ve bir de mantıklı.
Mantık yürütelim değil mi? Mantık yürütelim.
Konuşan, araştıran insanlara küfür etmek, hakaret etmek, tehdit etmek bunlar bizim medeniyetimizden değil.
Evet.
Bizim medeniyetimiz böyle değil. Biz okuyan insanlara, hocalara, alimlere, profesörlere saygılı insanlarız. Yani ilim erbabına saygılı insanız. Bir insan emek vermişse, araştırmışsa o kişinin hatasını aramak değil, söylediğinden faydalanmak lazım.
Evet.
Tamam, herkes hata yapar. Hepimiz konuşurken amacını aşan ifade kullanırız. Yani konuşmanın heyecanı olsun, o andaki dalgınlık olsun. Hepimiz yanlış adımlar atarız. Kimse muaf değildir yanlıştan. Ama bunu sürekli böyle düşmanca hale getirmek, düşmanlık malzemesi olarak kullanmak da hem cehalettir hem bizim medeniyetimize sığmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Metafizikle ilgili konuya gelince bu işten uzak dursunlar. Bu iş insanlara fayda sağlamaz.
Evet.
İnsanların hayatını mahveder. Toplumdan soyutlar, çevreyi kaybettirir. Eşi, dostu kaybettirir.
Peki. Ayrıntılar o ikinci bölümümüzde.
İnşallah. İnşallah.
Peki.
Oldu.
Kalın hocam, Mehmet hocam kalın. Ben şey yapıyorum. Evet sevgili seyirciler, iki bölümlük bir söyleşi yaptık, röportaj yaptık. İzlemenizi tavsiye ederiz. Görüşmek üzere diyorum.